Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhteşem, lezzetli, proteinli, yeşil mercimekli börek yapacağım. Demeyin sakın yeşil mercimekten börek mi olur diye. Muhteşem oluyor. Ben seneler önce Afyonlu bir arkadaşımdan öğrenmiştim. İnanın kimse böyle anlamıyor, yeşil mercimek midir, nedir bu, kıyma mıdır? Harika bir lezzet ve gerçekten çok proteinli, vegan bir tarif ayrıca. Şimdi böreğimizin içine mercimeklerimi ben güzelce haşladım ama çok böyle püre olacak gibi haşlamadım. Bunu kullanacağım. Soğanım var. Biliyorsunuz ben kırmızı soğanı da çok seviyorum. Kırmızı soğanla normal soğanı doğradım. Maydanozum, biraz biber salçam, sızma zeytinyağım. Ben bu tarifte iki şey kullanılıyor sürmek için aralarına yufkaların. Birincisi haşhaş, ikincisi yani sürtülmüş haşhaş, sıvı haşhaş. İkincisi de tahin. Hangisi varsa ben tahin kullanacağım. Bu çıtır çıtır bir lezzet verecek. Tahin olduğunu anlamıyorlar içinde zaten. Harika, tahin yemeyen bu böreği yer yani. O kadar güzel. Çıtır çıtır bir lezzet oluyor ve tabii ki de hazır yufkamıza ihtiyacımız var. Hadi bakalım yapmaya başlayalım o zaman. Tavama zeytinyağımı aldım, altını açtım, kızmasını bekliyorum. Soğanlarımı koyacağım. Bu arada bu böreği difriz böreği de yapabilirsiniz. Poşetlere koyup sardıktan sonra göstereceğim ben size. Koyup difrize atıp pişireceğiniz zaman fırınlayabilirsiniz. Soğanlarımı yağımın içine ilave ettim. Soğanların çok güzel bir şekilde kavrulup pişmesi için ne yapıyorduk? Kavururken üzerine biraz tuz ilave ediyorduk. Ve soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Soğanlarımız güzel bir şekilde kavruldular. Şimdi içine biber salçamı ilave ediyorum. Ve biber salçam da iyice karışana kadar ve kokusu çıkana kadar kavuruyorum.
Biber salçam da güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi içerisine haşladığım, süzdüğüm yeşil mercimeklerimi koyuyorum arkadaşlarım. Ve şöyle mercimeklerimiz ezilmeden, kırılmadan yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, kavurduktan sonra maydanozlarımızı ilave ettik. Baharat olarak arkadaşlar ben şimdi sadece buna toz kırmızı biber, tatlı, isterseniz acı. Ben tatlı kullanıyorum. Toz kırmızı biber ilave ettim. Biraz karabiber ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Şimdi bunun kapağını kapatacağım, altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Sonra diğer aşamalarda görüşeceğiz. İçimiz soğudu arkadaşlarım. Şimdi tahin ve zeytinyağımı karıştırdım. Görebiliyor musunuz? Bakın şu şekilde karıştırdım. Homojen bir kıvama getirdim. Yufkamı serdim. Şimdi yufkamın her tarafına gelecek şekilde ben bu tahinli, zeytinyağlı harcımı sürüyorum. İster fırçayla, ister kaşığınızın arkasıyla sürebilirsiniz. Hatta şöyle her tarafına gelmesi için katlıyorum, açıyorum, katlıyorum, açıyorum, katlıyorum, açıyorum. Daha. Evet. Her tarafına harcımız geldi. Şimdi bir yufka daha bunun üzerine seriyorum.
Bakın. Çok pratik, çok basit, çok lezzetli. İnanın yiyenler ilk önce kıymalı zannediyorlar. O kadar değişik ve güzel oluyor. Şimdi bir yufkamı daha üzerine serdim. Evet. Bunun da şimdi üzerine yine tahinli, zeytinyağlı harcımızdan sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Evet, iki yufkamızı üst üste koyduk. Arasına ve üstüne harcımızı sürdük. Şimdi bunu üçgen parçalara ayırıyoruz, kesiyoruz. İlk önce 4 şu şekilde. Yufkamızı 16 üçgen parça olacak şekilde kestik. Şimdi iç harcımızı şu şekilde görünüyor değil mi? Şu şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz iç harcımızı. Yanlarından katlıyoruz. Çok fazla sıkmadan yavaş yavaş nazik hareketlerle böreğimizi sarıyoruz. Şu şekilde. Ve yağlı kağıt serilmiş tepsimize koyuyorum. Diğerlerini de yapıyorum.
Bir tepsi böreklerimiz hazır. Fırınımı 200 derece fanlı alt üst ayarlı olarak ayarladım. Şimdi üzerine aralarına sürdüğümüz harçtan süreceğiz. Hiç yumurta sarısına falan gerek yok. Bu harçtan sürüp üzerine isterseniz susam, çörek otu, ben susam koymayı düşünüyorum. Koyabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey koymayabilirsiniz. Muhteşem, çıtır çıtır, harika bir börek oluyor. Yani yapmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Böyle yani bu mercimekten böyle bir lezzet çıktığına inanamayacaksınız. O kadar diyorum yani, o kadar. Çok güzel bir lezzet. Artı proteinli, besleyici. Artı vegan bir tarif. Evet. Şimdi susamlarımı da döküp üzerlerine fırına vereceğim. Bu birinci tepsim. Bir de ikinci tepsim olacak. Evet, bir tepsimiz oldu. Fırından çıkardım. Çok sıcaklar. Bakın altı da çok güzel pişti. Soğuduktan sonra size çıtırtı sesini duyurmak istiyorum. Bu arada 4 tane yufkadan tam 30 tane böreğimiz çıktı. Böreklerimiz ılındı, soğudu. Şimdi ben size böreklerimin yapısını göstermek istiyorum. Şöyle bir tane alıyorum. Bakın. Çıtırtıyı duyuyor musunuz? Bakın. Böyle bir yapısı oluyor. Muhteşem lezzetli. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlarım, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bu muhteşem lezzetli, mercimekli, çıtır çıtır böreklerimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp bana yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.